Eskişehir'in İnönü ilçesinde eşini ruhsatlı tabancasıyla öldüren seksen yedi yaşındaki emekli asker Mehmet Arslan'ın ardından Bilecik'in Bozüyük ilçesine giderek orada yaşayan iki oğlundan birini öldürüp diğerini ise yaraladığı olayın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Alınan bilgiye göre İnönü ilçesi Erenköy mahallesinde oturan emekli astsubay Mehmet Aslan henüz bilinemeyen bir sebeple eşi Fadime Arslan'ı öldürdü. Ardından Bilecik'in Bozüyük ilçesinde oturan oğulları Erol Aslan ve Osman Aslan'ı evlerine giden Mehmet Aslan iki çocuğunu silahla yaraladı. Jandarma ve polis ekiplerinin olayla ilgili incelemelerinin devam ettiği öğrenildi. Öte yandan ağır yaralanan Osman Aslan'ın babası Mehmet Aslan tarafından vurulma anı ise güvenlik kamerasına yansıdı.
Ee, baba oğul e, ikisi beraber geldiler. Ee, Osman Bey telefonla konuşurken babası cebinden e, silahı çıkarıp bire, birer ateş ediyor. Ondan sonra e, yaralı yan taraftaki komşunun e, berber dükkanında vuruldum diye kendini şey yapıyor. Orada zaten bayılıyor.
Burada iki oğlu vardı, biri mi hayatını kaybetti?
Burada iki oğlu vardı. Bir tanesini sabahtan öldürmüş. Bu ikinci oğlunu da yaralamış.
Ha, biri öldü, biri ağır yaralı yani.
Evet. Sabahtan o daha önceden e, İnönü ilçesinde karısını öldürüyor. Ondan sonra buraya geliyor. Burada e, ikinci olayı işliyor. Ondan sonra diğer oğlunu da burada kapı girişinde yaralıyor. Uzman çavuş e, vuruyor. Ondan sonra bir şey yokmuş gibi gidiyor. Bu adam
Aşağıdan gözüküyor mu? Burası var.